Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Nokta atış kampında geldik eylemsi konusuna. Abi eylemsi çok önemli. Garanti konumuz var. Kesin sorumuz var. Hiç kaçarı yok. Bu sene eylemsiyle yoğrulmuş bir sınav göreceğiz. O yüzden nokta atış kampında eylemsiye ayrı bir gün ayırdım. Bugün kampımızın 4. günü. İlk gün yazım kuralları, ikinci gün cümlenin ögeleri, üçüncü gün noktalama işaretleri yaptık. Sıra geldi eylemsiye. Nokta atışın paşasını göreceğiz şimdi. O zaman hadi başlayalım arkadaşlar. Eylemsi, fiilimsi. Ben eylemsi dediğim zaman sen ne hatırlıyorsun? Sizi hatırlıyorsun. Sizi, sizi. S, I, Z. Sıfat fiil, isim fiil, zarf fiil. Siz. Bu akrostiş sana eylemsi hızla hatırlatacak. Bu bir. Gelelim ikinci adıma. ÖSYM ikinci adları sormayı çok sever. O yüzden ikinci adlara hakim olmalısınız arkadaşlar. Mesela sıfat fiil için ortaç ifadesini kullanacağız. Sıfat fiilin diğer adı. Sıfat fiilin S'si ile ortaç arasında bir Serdar Ortaç bağlantısı kurarsak kolay kolay unutmayız. Bakın, sıfat fiilin diğer adı ortaç. Şimdi yeryüzünde yaşamış bütün insanlar, doğmuş doğacak bütün canlılar anası mezar dikecekmişi biliyor abi. İnsan demiyorum, bütün canlılar diyorum. Herkes biliyor. Ama çoğunluğun bilmediği bir ek var. Benim sık sık videolarda vurguladığım, Türk Dil Kurumu'nun da vurguladığı ır, ir, ur, ür. Hocam biz zaten mezar derken şu ar, erde onu söylemiyor muyuz? Hayır. Eklerde a, e olur. <coughs> Yani mesela da, d eki ya da sertleşir ta, t olur. Mesela da, d eki aynı zamanda du, dü olabilir der miyiz? Hayır. Da, d olur. Yani a, e'ye dönüşebilir eklerde. Mesela şu mış. Mış, miş, muş, müş. I, I, U, Ü olabilir. Mesela bu. Acak, ecek olabilir. Yani A ve E ancak yer değiştirebilir arkadaşlar. A'nın yerine E gelebilir. O yüzden R, R ekini ır, ir, ur, ür olarak düşünemeyiz. Bu ayrı bir ek. Lütfen dikkat. Örneklerde birazdan göreceğiz. Yalnız yine de yapılabilir soru gibi aklınızda kalsın arkadaşlar. İsim fiile baktığımız zamansa <coughs> ad eylemi ifadesi dikkatimizi çekiyor. Eylem adı olarak da gelir. Bu arada çayımı aldım geldim abi. Hiç. Hiç kaçarınız yok. Bu videonun hakkını gerçek anlamda vereceğimiz anlamına gelir. Çaysız başladım, çok video oldu. Hakkını vermem lazım o günlerin. Evet. Mayışmak. Mayışmak. Mame, ış, işmak, bek. Neyin peşindeyiz? Bu kadar net. Bu kadar net. Zarf fiile baktığımız zamansa zarf fiil için ulaç ya da bağ fiil gibi ifadeler tercih ediyoruz. Ulaç ya da bağ fiil arkadaşlar. Lütfen cebinizde kalsın. Tamam, burası da çok çok önemli. Ekleri neler hocam? Bir kere Kenyalı Asiye var, eyvallah. Emma'dan, Emma diye birisi olsun. Yani Asiye Kenyalı olabiliyorsa Emma diye bir isim de olur yani. Emma'dan ince ip arakladıkça, lale yok araktıkça diye alıyoruz. Maksızın Max'in, <coughs> Remez, dığında diğinde, casına cesine gibi bazı eklere de eklemekte fayda var. Ama yine de Kenyalı Asiye, EMA'dan ince ip arakladıkça bilinmesi gereken eklerin şifresidir. Burası bize yeter. Şimdi eylemsilerin görüntüsü bu. Fakat bunlar içerisinde bazen kalıplaşmış isimlerle karşılaşabiliyoruz. Mesela dolmuş. Dolmuşa bindim derken şu mışmışı sıfat fiil kabul eder miyiz? Hayır. Artık içi boş da olsa biz ona dolmuş diyoruz. Yani o aracın gerecin adı olmuş, kalıplaşmış isim. Mesela uçurtma. Uçurtmayı uçuruyordu desem. Ya da uçurtma uçuruyordu. Oradaki mame isim fiil kabul edilir mi? Hayır. Çünkü artık o aracın gerecin adı olmuş. Kalıplaşmış ada dönüşmüş. O yüzden uçurtma ifadesindeki mame artık kalıcı ad olduğu için kabul edilmiyor değil mi isim fiil olarak? Ya da yukarıdaki mışmış sıfat fiil olarak kabul edilmiyor. Evet arkadaşlar, kalıcı ad dedik. Bunlara da dikkat etmek lazım. Bir aracın gerecin adı olduğunu hissettiğiniz zaman onu lütfen kalıcı ad olarak kabul edin, olur mu? Hiç zorlamayın, içiniz rahat olsun. Çayımızı yudumlayalım hocam. Evet, o zaman haydi uygulama sayfamız gelsin. Eylemsiyi şöyle bir hatırlattık. İkinci adlarını lütfen unutmayın arkadaşlar. Bakın ortaç, ad eylem, ulaç, bağ fiil, eklerimiz, eklediğimiz ek, ır, ir. Lütfen bunlar çok önemli ama gelin isterseniz daha önemli bir şey yapalım. Metinden varsa eylemsileri beraber bulalım arkadaşlar. Evet, parçadaki eylemsileri bulunuz demişiz. Başlıyoruz. Şimdi buraya kadar gelme isteğine kimse bir anlam veremedi diyor. Tekrar, buraya kadar gelme isteğine kimse bir anlam veremedi. Gelme isteği derken şuradaki mamenin çok bariz bir isim fiil eki olduğunu görüyoruz. Ben böyle yuvarlak içine alayım, hatta durun altını çize çize gideyim ki yazmaya kalkarsam orası böyle çok karışık kuruşuk olacak. Mavi de fena durmadı. Evet, mame çok güzel. Bu bir isim fiil ekidir. Çünkü buraya gelme demiyor. Yani yapma, etme, gitme demiyor bu adam. Eylemi gerçekleştirme deseydi o olumsuzluk eki olurdu. Gayet netiz arkadaşlar. Lütfen kafaları boşaltın. Akıllardaki her şeyi bir köşeye atın. Şu kampın hakkını verelim. Nokta atış kampından sonra artık net kaçırmanızı istemiyoruz arkadaşlar. Artık öyle bir şey yok. Mesela bu videodan sonra eylemsiyi hocam şöyle kaçırdım. İmkansız olmalı. İmkansız. Her halini göreceğiz. Her halinin sorusunu çözeceğiz. Şimdi gelme ifadesi buraya gelme isteği. Olumsuzluk değil. Olumsuzluk değilse yeryüzünde iki tane mame var. Bir, ya olumsuzluk ya da isim fiil. Olumsuzluk değilse bu isim fiil eki. Bu tamam. İsteğine kimse bir anlam veremedi. Burada bir şey yok. Veremedi ifadesindeki ama eme zaten ebilmenin olumsuzu. Geçtim. Aslında onunla konuşmama kararının da doğruluğu tartışılıyordu. Şimdi hocam. Şimdi bak. İki tane mame yan yana gelirse, yan yana iki mame kullanılırsa, şu birincisi, altına bir iki yazayım. Olumsuzluktur. Aman dikkat. <coughs> İkincisi arkadaşlar isim fiildir. Çok önemli bu. Abi inanılmaz hayati bilgi bu. Bilgi bu. Sen bunu biliyorsun, sınava girip çat. Ceyhan işaretleyip çıkıyorsun. Bu kadar net. Bu kadar net. Çok işine yarayacak bu senin. Kararının da doğruluğu tartışılıyordu. Tartmaktan tartışmak. Karşı tarafı tartarız tartışırken. Tartmaktan tartışmak, fiilden fiil. Orada isim fiil falan yok.
Bu çayı da yanımıza aldık. İyi mi ettik, kötü mü ettik? Neyse. İnsanların bile isteye bazı şeyleri yapıp da sonradan vazgeçmesi ise ayrı bir tartışma konusu diyor. Bile isteye derken şu AE var ya, şu AE. Zarf fiilin ta kendisi. Oba sayfa nereye gidiyorsun kendi kendine? Evet. Zarf fiilin ta kendisi arkadaşlar. Bile isteye ifadesi bir zarf fiildir. Tahtaya kocaman yaz. Duvarına şuraya buraya kağıda kocaman bir yaz. Sonra buruştur at gitsin çöpe. Sen yazdın ya onu, aklından asla çıkmayacak. Bile isteye. Lütfen dikkat arkadaşlar. Çünkü çift kullanıma hazırız. Mesela seve seve anlatıyordu. Oradaki EE zaten zarf fiil. Göz göre göre kaçırdılar mesela. Göre göredeki EE zaten zarf fiil. Biz buna zaten hazırız. Burada sıkıntımız yok. Bizim sıkıntımız farklı kelimelerde bunları yakalamak. Çift kullanımlarda aynı kelime zaten yakalanır. Mesela bata çıka çok iyi bir örnektir. Gide gele çok iyi bir örnektir. Bile isteye çok iyi bir zarf fiil örneğidir. Bu bile isteyedeki EE, şuradaki M adam var ya, ha, şu E'nin arkadaşlar örneğidir, onun çift kullanımıdır. Dikkat. Bazı şeyleri yapıp da, yapıp derken ıp ip arkadaşlar bariz bir zarf fiil ekidir. Sonradan vazgeçmesi ise vazgeçme. Bu bir isim fiil ekidir, doğru. Ayrı bir tartışma konusu. Tartmak, tartışmak, tartışma. Hah, bu da isim fiildir, eyvallah. Söylenmedik söz kalmadı diyor. Nasıl söz? Söylenmedik söz. Ha, buradaki dıktik arkadaşlar çok bariz bir şekilde sıfat fiil ekidir. Çok net sıfat fiil ekidir. Gayet net. E o zaman nasıl söz? Söylenmedik söz. Ha, tamamdır. Tamamdır hocam. Biz buna sıfat fiil yapıştırdık. Peki hocam oradaki mame söylenmedik, yapılmadık, edilmedik. O olumsuzluk ekidir. Devam. Kalmadı gök kubbenin altında. Kalmadı derken mamenin olumsuz eki olduğunu biliyoruz. Tamam. Gök kubbenin altında denilse de konuşulacak onlarca şey. Nasıl şey? Konuşulacak, acak ecek. Sıfat fiil ekidir. Onlarca şey olduğunu biliyoruz. Olduğunu derken dıktik. Bakın zarf fiil değil, bu sıfat fiil. Zarf fiil olması için dığında diğinde olması lazım. Aman dikkat. Devam. İnsan ilişkilerinin tamamen koparcasına. Ha, casına cesine aman dikkat, bu bariz bir zarf fiil ekidir cepte. Sürdürülmesini, sürdürülme, mame, isim fiil eki harika, müthiş de anlamlandırmak zordur. Anlamlandırmak derken makmek isim fiil gayet güzel. Birisi için gerekli olan, şurayı tabii ayrı yazalım. Birisi için gerekli emek harcandığında, emek. Emek kök zaten bu. Makmek olur mu orada? Harcandığında diyor. Dığında diğinde ne zaman? Harcandığında. Ha, zarf fiil bu. E o zaman şunu söylemek lazım. Zarf fiiller mutlaka ne zaman ya da nasıl sorusunun cevabıdır. Bunun istisnası yoktur arkadaşlar. Zarf fiiller ne zaman ya da nasıl sorusunun cevabı olur mutlaka. Dığında diğinde zarf fiil bir karşılık beklenmeye başlanması. Beklenme derken isim fiil eki. Başlanması derken mame isim fiil eki. Her şeyin diyor bittiği an oluyor. Dıktik sıfat fiil eki. İnsan içinden geldiği gibi davranmıyor. Geldiği derken dıktik sıfat fiil eki.
Belli ki tamam. Hem bir kişiyi analiz eder etmez hüküm vermek, eder etmez derken remez. Aman dikkat arkadaşlar, çok çok önemli. Hem bir kişiyi analiz eder etmez, remez. Bu bir zarf fiil ekidir. Ne zaman? Eder etmez. Analiz eder etmez. Ha tamamdır, zarf fiil. Hüküm vermek, makmek isim fiil de pek mantıklı, aman dikkat, görünmüyor. Öngörülebilir kimi durumlar, öngörülebilir kimi durum, ır ir. Çok güzel bir sıfat fiil ekidir. Kimi durumlar vardır hayatta. Her karşılaşmadan bir şey çıkarırsa insan olgunlaşabilir. Ha ne zaman? Her karşılaşmadan bir şey çıkarırsa. Ha şart anlamı katıyor. Ne zamanı vermiyor bana. Nasıl? Her karşılaşma. Ha nasılı da vermiyor. Ne zaman ya da nasıla karşılık vermediğine göre buradaki madan medenin, daha doğrusu karşılaşmadan kelimesinin bir zarf fiil olma ihtimali yok. Çünkü şu değil cümle. Bizimle karşılaşmadan gitti. Bizimle görüşmeden gitti. Böyle bir şey değil. Nasıl, ne zaman sorusu değil. Bir karşılaşma var. Yani şurası isim fiil. Bu da ayrılma eki. Bununla işimiz yok. Mame isim fiil ekidir. Abi bu çok iyi bir örnektir. Arkadaşlar yeryüzünde gördüğümüz bütün madan medenlere düşmememiz lazım. Bir kelimenin, bir ekin daha doğrusu zarf fiil olacağını düşünüyorsanız ne zaman ya da nasıl sorularını mutlaka sormalısınız. Bunu lütfen unutmayın. Bu sorulardan birine cevap vermek zorunda. Bir şey çıkarırsa insan olgunlaşabilir. Aksi halde yerimizde sayarız diyor. Eyvallah. Şöyle tekrar bir tarayacağım arkadaşlar. İsim fiil, sıfat fiil, zarf fiil bulma noktasında hızla metni okuyorum şu an bir yandan da size konuşurken. Bakalım herhangi bir şey var mı arada kalan? Hiçbir şey yok gibi görünüyor. Harika. Bakalım isim fiil, sıfat fiil, zarf fiil. Tamamen kelimesi çok iyi bu arada. Yani tamam kelimesi an, en eki falan almamış dikkat. Yani o yabancı bir sözcük nihayetinde, sıfat fiil değil. Aman dikkat. Onun dışında şöyle bakalım, dikkat çeken başlanması eyvallah. Tamamdır, hiçbir problem yok arkadaşlar, her şey yolunda. Süper. O zaman hadi yeni sorulara bakalım. Sorular nasılmış? Ne diyor? Yeni bir renk, yeni bir başlangıç olsun bizim için. Hadi yeşille başlayalım, bakalım nasıl olacak. Yukarıdaki numaralı cümlelerden hangisinde birden fazla fiilimsi yoktur diyor. Birden fazla fiilimsi yok. Bizi görünce bir anda olduğu yerden kalktı bize doğru geldi diyor. Görünce ınca ince zarf fiil. Olduğu yerden derken dık dik sıfat fiil. İki tane var. Bunu geçtim. Konuşmalarının mame isim fiil, hiç bitmeyeceğini acak ecek sıfat fiil, düşünürken kendi zarf fiil. Oba, burada birden fazla bir sürü. Gülüşleri daha öncekilerden çok daha farklıydı. Gülüş. Ha isim fiil, başka fiilimsi yok arkadaşlar. Bir tane doğru cevap Ceyhan olacak. İmkanlar el verdiği ölçüde dık dik sıfat fiil, kazananlara ödüller olacak diyor. An en sıfat fiil. Devam. Maçta darbe alınca ınca ince zarf fiil, oyunu yarıda bırakmak zorunda kaldı. Makmek isim fiil. Burada da yine birden fazla. Doğru cevap kesinlikle Ceyhan olacak arkadaşlar. Bir numaralı sorumuzda. Peki gayet güzel, gayet net. İşte sınav sorusu, işte sınav formatı. Net, anlaşılır, her şey güzel. Hangisinde isim fiil ve sıfat fiil bir arada kullanılmıştır diyor. Bir arada kelimesinin ayrı yazılması burada dikkat çekmeli bence. Devam, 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 renk değişsin.
<coughs> Birlikte gidilen gezilerin an en sıfat fiil daha tatlı olduğu açıktı, çok açık diyor. Dık dik sıfat fiil. E tamam, burada sadece sıfat fiiller var. İsim fiil yok. Bunu çizdim. Sonu gelmez yalvarışlar. Sonu gelmez yalvarış. Mazmez bariz bir şekilde arkadaşlar sıfat fiil ekidir. Yalvarış derken yalvarmaktan yalvarış ış iş isim fiildir. Ha burada ınca ince zarf fiili falan var ama bununla işimiz yok. Sıfat fiille isim fiil var mı bir arada? Evet, doğru cevap Bursa. Gözlerinden buraları ne kadar çok sevdiği anlaşılıyor diyor. Dık dik sıfat fiil eki geç. Gülerken bile yanakları kıpkırmızı oluyordu. <coughs> Eyvallah. Ken zarf fiil geçtim. İnsanların bekledikleriyle hayatın insanlara sundukları aynı olmayabiliyor diyor. Bekledikleri derken dık dik sıfat fiil, sundukları dık dik sıfat fiil, isim fiil yok. Sadece sıfat fiil var. Hem sıfat hem isim fiil olsun diyordu ikinci sorumuz. Edo olarak doğru cevap Bursa olacak. Geldik arkadaşlar üçüncü sorumuza. Gayet net, hiç kasmaya gerek yok. Kendinize güvenin ya. Abi binlerce video izlediniz ya. Binlerce video. Kendinize güvenin. Sallasanız tutturursunuz ya. Vallahi sallasanız tutturursunuz. Rahat olun ya. Rahat olun. O zaman çok daha iyi anlıyorsunuz. Bu şuna benzer. Arkadaşlar şu kitabı mutlaka okuyun dediğim zaman bir dayatma hissediyoruz değil mi? Okurken ulan kim okuyacak bu romanı falan sıkılıyorsunuz. Bir hoca bunu söylediği zaman öğretmenimiz derste vesaire. Ama vallahi hocamızın bir tanesi şöyle dese mesela. Arkadaşlar şu kitabı okudum vallahi bana çok şey kattı. Okursanız iyi olur. Neyse derse devam ediyoruz. Dediğin zaman onu yazıp gidip alıp okuyorsun. Bu çünkü daha rahat. Kendi iradenle yapıyorsun ya bunu. Burada da mantık aynı. İşte ben bunu yapacağım. Hayır bunu yapmalısınız. Hayır abi rahat ol. O kadar video izledik ya. O kadar video çektik ya. Ben de izledim tamam. Kendi çektiğim videoları ben de şu an izliyorum ya. Beraber gidiyoruz tamam. Lütfen. Hangisinde zarf fiil yoktu diyor. Kenyalı Asiye bitti. Kodunu çarpıp ıp ip. Kenyalı Asiye Ema'dan ince ip arakladıkça demedik mi? Dedik. İp araklıyordu bu. Canı yanınca ınca ince geç. Her taraf zarf fiil kaynıyor. Yanımızdan ayrılalı alı eli, Kenyalı alı eli nerede kullanılacak? İşte bu. Geç. Onunla burada çalışırken Ken geç. Buradan gitmeden benzer bir şey yaşamamıştı diyor. Ha. Madam Meden. Ne zaman gitmeden? Madam Meden geç. Bu sefer bu durum bir anda bizde şey. Yok burada bir şey. Bismillah ya, neyin peşindeyiz ya? Bu kadar net. Ve sen bu soruyu vallahi sallasan yaparsın ya. Salla ya salla yaparsın ya. Kulağına mutlaka gelmiştir. Gelmeyen bir sözcük yok. Neyse. Neyse dördüncü sorudayız. Hangisinde eylemsi kullanılmamıştır diyor. Süper. Bilgi ölçer bir soru. Akacak kan, açak ecek. Bitti. Sıfat fiil bu. Dedikleri dık dik. Bitti. Sıfat fiil bu. Net. Soruşturma geçirdiğini öğrenince hah mame isim fiil bu. Dık dik sıfat fiil. Inca ince zarf fiil. Geç. Bizim eve geldiğinde dığında diğinde zarf fiil. Hazırlanan an en sıfat fiil.
Aklınca bir uyanıklık yapsa da hocam ınca ince. Hayır. Akıl kelime kökü isim. İsme gelmez ki. Akıl kelimesine ınca ince gelmez. Fiil kök ya da gövdelerine gelmek zorunda eylemsiler. Dikkat, uyan. Uyan. O zaman burada bir şey yok ama devamına bakalım. Bir uyanıklık yapsa da sonuç öyle olmadı. Süper, burada fiilimsi yok. Dördüncü soru. Helal. Soru sormadan geçti. Madam beden zarf fiil. Dık dik sıfat fiil. Bu. Çiz. Allah aşkına ya. Bu. Var mı hocam başka sorumuz? Var. Ondan sonra yok. Devam. Beşinci sorudayız. Sayda hakkını verelim. Hangisi fiilimsidir diyor. Oba. Oraya gidecek ama bir hazırlık yapması gerekiyor. Gidecek diyor. İlla ki gidecek. Yapacak. Acak ecek. Gelecek zaman eki bu. Bu fiilimsi olamaz. Hiçbir çıkarı olmadığı halde. Çıkar. Kelimenin kendisi zaten. Hadi bir şeyin çıkması diye düşünsek kökünü. Çıkmaktan çıkar. Fiilden fiil. Yapım eki bu. R, L'le ne alakası var? Çıkar yol dese anlarım. Biz de gittik. D görülen geçmiş zaman eki, K şahıs eki. Alakası yok burada fiilimsiyle. Elinde kalınca defterlerle. Hocam ınca ince. Hayır. Ya bu kelimenin kökü kalın zaten. Burada ınca ince eki bile yok. Kelimenin kökü kalın. C, C eki almış. Ama sen bunu şu an duydun ya ya da buna dikkat ettin ya. Vallahi billahi hazırsın. Vallahi de billahi de hazırsın. Sen şu dikkati göreceksin, duyacaksın, sınavda soru kaçıracaksın eylemsiden. İmkansız. İmkansız. Devam. Kalın kelime kökü, burada fiilimsi yok. Ümidini yitirmişçesine, casına cesine, zarf fiil. Oba, harika. Ders sonrası klasiğimiz. Kalbi çizemedim ama çizdim aslında, ben çizdim. Bak ha, şimdi kendi geldi. Ha. Ders sonrası klasiğimiz hocam. Kalbi çizeceğiz, yapacak bir şey yok. Neyse, döndüm şöyle soruya. Soruda dursun. Şimdi hocam 4. güne de son verdik mi? Verdik hocam. Eylemsinin hakkını verdik mi? Verdik. Zaten amacımız nokta atış. Konu anlatım yapmak değil. Konu anlatım videoları var zaten, binlerce video çektik. Konu anlatım videoları var, soru çözümler var. Her şey var kanalda. Şu an nokta atış yapıyoruz. Eylemsi böyle gelir kardeşim. İşte düşeceğiniz noktalar bunlar. Bu sorular inanılmaz fayda sağlayacak size. Kafalar çok rahat olsun. Kafanızda en ufak bir soru işareti olmasın arkadaşlar. Tamam. O zaman 5. günde görüşeceğiz. Haydi kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Haydi kolay gelsin.